Hocam müsaade ederseniz ben de öğrencilere bir veda edeyim.
Tabii.
Buyurun. Hadi şükür deyin. Benden kurtuldunuz. İşte yeni müzik öğretmeniniz.
Hocam pek kurtulduk gibi gözükmüyor yalnız.
Tamam oğlum, bir tanıştırıp gideceğiz işte.
Biz tanışırdık hocam.
Tanışın oğlum. Tanışın evladım. İyi dersler hocam.
Sağ olun hocam. Merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk öğretmenlik deneyimim olacak. Burada sizinle beraber olduğum için çok heyecanlıyım. Ee, <laughs> çok özür dilerim, kusura bakmayın. Ay rezil oldum. Rezil oldum.
Ne yaptınız lan daha ilk günden bismillah kaçırdınız hocayı?
Hocam Allah seni inandırsın, biz ağzımızı açmadık.
Hmm.
Çok genç bir öğretmen hocam. Alışacak.
Hocam o zaman boş geçmesin ders. Ben bir türkü söyleyeyim mi?
Bence de türkü çok iyi fikir.
İyi dersler hocam.
Sağ olun hocam. E söyle bari.
Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın? Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın? Neden sararıp soldun da sevdaya mı uğradın? Neden sararıp soldun da sevdaya mı?